Herkese yeniden merhaba. Dünyadaki gelişmelere bakacağız. Türkiye'de içinde olacak ama biraz dünyanın yeni modelini anlatmaya çalışacağım sizlere. Çünkü dünyanın en zengin 7 ülkesi İngiltere'de önce buluştular ve orada önemli kararlara imza attılar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın ilk başkan olarak Avrupa ziyareti çerçevesinde. Sonra İngiltere ile Amerika Birleşik Devletleri bir dönemin İkinci Dünya Harbi'nin galip iki batılı lideri Amerikan Başkanı Roosevelt'le İngiltere Başbakanı Winston Churchill'in NATO'nun kurulmasına yol açan Atlantik Anlaşması'nın yenileme kararı aldılar. O da oldu. Sonra Brüksel'de bir toplantı. Yani sonuç itibariyle Batı'nın karar verici güçlü devletleri diye adlandırdığımız eski sömürgecisi, yeni emperyalisti her neyse hep beraber bir rota çizdiler. Bir rota çizdiler. Bu rotayı iyi bakmak lazım. Bu rotaya iyi bakamazsak yarın bir gün Türkiye'nin nerede olduğunu ve nerede olmadığını tam olarak anlayamayız. Çok fazla içimize döndüğümüz için ben biraz sizlere özellikle G7, yani dünyanın sanayileşmiş 7 devleti, işte Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya vesaire, bunların yeni rotalarına bakmaya çalışacağım. Bu esasında bir tür yeni Amerika rotası gibi bir durum. Niçin? Çünkü Donald Trump iş hayatından gelen ilginç bir karakter olduğu için müttefiklerden, ittifaklardan, çok sözlülerden, çok laflardan, çok toplantılardan, herkese akıl danışmaktan falan çok sıkılan bir adamdı. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri Donald Trump döneminde hep tek taraflı kararlar alıp bunu da dikte etmeye çalışan ve geleneksel tüm ittifaklarının da canını okuyan bir süreç yaşadı 4 yıl. Şimdi Biden yeni dönemde bunun tam tersini yapacağını söyleyerek Amerikan halkından oy almış bir siyasetçi olarak devreye girdi. Bugün Çin lideri Xi'yi çok üzecek bir açıklama bence detayda kaldı ama çok önemli, çok önemli. Rusya lideri Putin'den geldi. Putin dedi ki, çıktı bugün, ben dedi adamla konuştum dün Cenevre'de. Hiç öyle medyada anlatıldığı gibi bir adam değil. Son derece zeki ve ne yaptığını bilen kararlılıkta bir adam.
Bu Biden'la çok titiz çalışılırsa çok önemli ve faydalı sonuçlar alınır dedi Putin. Bunu dedi bugün. 17 Haziran 2021. Haberiniz var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü Türk medyası başka şeylerle uğraşıyor. Ama ben söylüyorum. Şimdi bu şu demek, bu şu demek. Ben, diyor Rus lider, Amerikan başkanı ile Cenevre'de buluştum. Esasında iyi kötü bir şeylerde ilerlemeler sağladık ama öyle kolay kolay şey yapacağım. Ama ben bu Amerikan başkanıyla çalışacağım diyor. Beraber çalışacağım. Yani ben bu adamı elimin tersiyle itmeyeceğim. Bununla çatışmamaya çalışacağım. Bir çalışma süreci yakalamaya çalışacağım diyor. Onunla bir şey yapmaya çalışacağım. Çünkü bu Biden denilen adam diyor Putin, zeki ve ne yaptığını bilen ve ne istediğini bilen bir adam. Şimdi Putin, Recep Tayyip Erdoğan'la beraber Biden seçilene kadar dünya siyasetinin en kıdemli iki ismi biliyorsunuz. Yani Erdoğan ve Putin. Tabii İngiltere <laughs> Kraliçesini saymazsak. Ama Biden da eski Amerikan Başkan Yardımcısı, daha önce önemli senatör falan. Yaşı da 80, bunların ikisinden de yaşlı. O nedenle o da şimdi kıdemli devlet adamları liginde önemli bir yere oturmuş gözüküyor bu Putin ve Erdoğan'la yapmış olduğu zirvelerden sonra. Akıllı. Yani dünyada şöyle bir baktı herhalde, en kıdemli kim var? Bu ikisi. Ben bu ikisiyle de biraz kafa kol yaparsam işi daha iyi yürütürüm diye düşündü ve bu işi bu hale getirdi. Şimdi tabii Putin'in Biden'la ilgili bu açıklaması esasında küresel strateji açısından da şöyle bir işaret veriyor. Ben Çin Halk Cumhuriyeti'ni Amerikan emperyalizminin saldırılarına karşı yalnız bırakmaya niyetli değilim ama bunun da bir yere kadar vakti var. Rusya'nın söylediği bu cümle böyle bana göre. Çünkü NATO zirvesinde yapılan açıklamalardan sonra Rusya'nın hayli rahatladığını zaten fark etmiştik. NATO, bakmayın siz. NATO dedi ki Rusya için bizim kronik tehdidimiz. Yani Avrupa için daha doğrusu. Niye? Ellerinde çok nükleer silah var ve çok güçlü bir orduya sahipler ve hemen Avrupa'nın yanı başındalar. Ama esas NATO açıklamasındaki cümle Çin Halk Cumhuriyeti sistemsel düşmanımızdır.
Ha, şimdi geleneksel hasmımızla sistemsel düşmanımız arasındaki farkı bilmiyorsanız Rusya lideri olamazsınız zaten. Şimdi Rusya lideri şöyle bir baktı, tamam dedi, bunların derdi Çin. Bunlar benimle dedi çok fazla itişmeye, çok fazla dalaşmaya ihtiyaçları yok. Benimle böyle bir şey yapmaya da niyetleri yok diye haklı olarak düşündü. Erdoğan da öyle düşündü. Bakmayın siz. Erdoğan da dedi ki ya bunlar tamam benimle böyle itişip kakışıyorlar ama sonuç itibariyle bunların daha büyük derdi var. Sistemsel bir dertleri var. Çünkü G7 zirvesinde alınan kararlardan biri demokrasilerin otokrasilerle bitmek bilmeyen mücadelesi. Yani Rusya ve Çin, yani artmakta olan demokrasi dışı rejimlerle gelişmiş sanayi ülkeleri ve onların devamı olan, askeri kimliği olan NATO sonuna kadar mücadele edecek. Ama burada Rusya'yı Çin gibi bir yere oturtmadı. Ne G7 oturttu, ne NATO oturttu. Çünkü Çin Komünist Partisi <laughs> tarafından yönetiliyor. Rusya iyi kötü tamam bir otokrasisi var, bir oligarşisi var. Navalny olayında olduğu gibi veya muhalif gruplara olduğu gibi birçok konuda ciddi çekinceler oluşturan bir devlet ama sonuç itibariyle Çin Halk Cumhuriyeti gibi bir devlet değil. O nedenle gördüğüm kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Pasifikçi grup, Atlantikçi gruptan daha güçlü ve yüksek ses çıkaran bir hale gelmiş durumda. Nedir bu? Hemen söyleyeyim. Amerika'yı iyi tanırım. Amerikan siyaseti <clears throat> iki parçalıdır arkadaşlar. Öyle kuzey güney değil. Doğu batı. Doğu yani Washington merkezli politikalar Avrupacıdır. Aman işte Soğuk Savaş yılları, Avrupa, Avrupa, Avrupa'nın güvenliği, İsrail'in güvenliği, Orta Doğu'da ne yapacağız? Ekip o. Yani doğucular. Bir de batıcılar var. Batıcılar Los Angeles, San Francisco, Kaliforniya, Texas vesaire inanılmaz bir Pasifik ticareti var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Pasifik ticareti ayakta tutuyor Amerikan ekonomisini. Onlar için ise Avrupa, Orta Doğu hele yani hiç öyle bir yer var mı falan Teksaslılar veya Kaliforniyalılar için. Onlar için varsa yoksa Çin, Japonya, Kore, Endonezya, Malezya falan, Singapur. Esas paranın olduğu bölgeler. O yüzden benim gördüğüm kadarıyla şu anda Biden yönetimi her ne kadar böyle NATO'cu ve müttefiklerle içli dışlı olma eğilimini göstermiş olsa da esas meselesini, yüzünü Pasifik'e dönmüş vaziyette. Zaten çok enteresan bakın. <laughs> Biden seçildikten sonra Beyaz Saray'a, Washington'a giden ilk adam Japonya Başbakanı. Peki sorun bana, ikincisi kim? Güney Kore. Yani bir Avrupalı gelmedi daha. Yani Washington'a. Ama birinci gelen Japon, ikinci gelen Güney Kore. Peki G7 zirvesinde dünyanın gelişmiş 7 ülkesi kimleri ağırladı? Kimlerin başbakanlarını veya cumhurbaşkanlarını ağırladı? Hindistan, Güney Kore, Avustralya ve Güney Afrika. Bunların hepsi Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'le yapacağı o yaklaşmakta olan bilek güreşinin en önemli ülkeleri. Quadro diye bir grup var. Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Avustralya ve Japonya'dan oluşan. Asya politikalarını belirleyen. ASEAN var. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde. Şimdi nereye geliyorum? Şuraya geliyorum. Amerika yönetiminin birinci gündem maddesi artık Avrupa, Kuzey Afrika veya Orta Doğu değil. Birinci gündem maddesi Çin üzerinden Pasifik. Pasifik. O yüzden şimdi Türkiye, İsrail gibi veya Suudi Arabistan gibi geleneksel bölgesel güç müttefikleri Amerika Birleşik Devletleri'nin kendilerini biraz yalnız ve hatta biraz da savrulmuş bulacakları yeni bir döneme doğru ilerliyorlar. Yani burada ne olmuş, ne bitmiş, dünya yıkılsa umurlarında olmayacak bir dünyaya doğru ilerliyorlar. Çünkü sonuç itibariyle demokratik işbirliği veya demokratik dayanışma kavramını Amerikan yönetimi zenginleşmiş 7 ülkenin gündemine getirdi, NATO'nun gündemine getirdi ve Çin'e karşı bir ve kısmen de Rusya'ya karşı bir ittifak oluşturdu. Bu ittifak çok geniş bir ittifak. Ve enteresan bir şey, İngiltere Brexit sonrası Queen Elizabeth uçak gemisini 126 ülkeye doğru çıkarttı. Son noktası Çin, Hint.
Ve Amerika ile beraber. Buna benzer birçok Avrupa ülkesi şu anda askeri olarak Amerika ile birlikte Asya'ya intikal ediyorlar. Bir tür <clears throat> NATO'nun, çünkü NATO Çin'i geleceğin en önemli tehdidi olarak algıladı son zirvede de, bir yerde NATO artık doğuya kayıyor. Atlantik'i bıraktı. Burada uğraşacak kimse kalmadığı için. Rusya dahil. Çünkü Biden'la şey anlaşmışlar yani kimse füze ateşlemeyecek, bitti. Yani gerisi işte ufak tefek siber saldırılar falan filandır. Ama NATO Çin Halk Cumhuriyeti'ni resmi bir sistemsel düşman ilan ettiği için şimdi Amerika Birleşik Devletleri NATO müttefikleriyle beraber NATO'yu Atlantik'ten Pasifik'e, Hindistan üzerinden Çin'in oraya doğru taşımaya başladı. Bunların hepsi kitaplar yazılacak gelişmeler. Burada bir sürü stratejik araştırma kuruluşu var Türkiye'de. Burada kendi çalışma odamda onlardan daha çok çalışıyorum, açık ifade edeyim. Bunların daha hiçbiri benim şu anlattıklarımın onda birini bile raporlamış değiller. Halbuki çoktan raporlanması lazım. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin Hint Pasifik Koordinatörü var, biliyor musunuz? Yeni atandı Kurt Campbell. Kurt Campbell'ı birinin tanıması lazım. Bu ülkede İbrahim Kalın'ın Kurt Campbell'ı araması lazım. Kurt Campbell sen çok önemli adamsın falan demesi lazım. Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin o Uzak Doğu'daki, Uzak Doğu diye adlandırdığımız bütün bölgelerdeki ittifakını olağanüstü başarılı bir şekilde kuran bir adam. İsrail'in Singapur Büyükelçisi bu işlerden müthiş <laughs> şey olmuş, mutlu olmuş. Bugün açıklaması var Reuter'a. Diyor ki Malezya, Endonezya ve Brunei bizim varlığımızı kabul etmeyen 3 Müslüman nüfuslu ülke ve Filistin konusunda da üçü de çok sert bize karşı ama biz yakında diyor bunlarla ilişki kuracağız diyor. Singapur Büyükelçisi İsrail'in. Demek ki her şey oraya doğru taşınıyor. Her şey oraya doğru taşınıyor. Şimdi Türkiye'nin burada bir planlama yapması lazım doğal olarak. Ya biz bu Asya'nın neresindeyiz? Ne yaparız? Ben hep söyledim.
Otokratik, krallık, şeyhlik, yok askeri diktatörlük falan filanla uğraşmayın. Öyle İslam Birliği falan yok, öyle İslam Birliği falan. İslam Birliği dediğin adam Siyonizmin maşası çıktı işte, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan. Esas Müslüman nüfusa demokratik olarak hizmet eden, meclisi açık devletlerle işbirliği yapmak zorundayız Asya'da. Nedir onlar? Birincisi Pakistan, kardeş zaten. Ama Endonezya, Malezya, Bangladeş. Bunların meclisleri var. Bunlar anti-emperyalist çizgi tutturabiliyorlar. Günü geliyor. Günü geliyor. Bazen yapamıyorlar. Onların da imkanları o kadar. Tunus. Arap dünyasında Cezayir ve Fas. Yani bunlarla bizim bir takım yeni ittifaklara ihtiyacımız var. Ama bu ittifak öyle dini, etnik falan ittifak değil. Siyasi ittifak. Nedir? Demokrasi. İnsan hakları, şeffaflık. Bu çerçevede bir siyasi kriter içinde bizim yeni ittifaklar oluşturmamız lazım. Çünkü gördüğüm kadarıyla G7 ve NATO'da alınan kararlar çerçevesinde ve Avrupa Birliği'nin liderler toplantısında zaten bunun dışındaki güçlerin ve bunun dışındaki savrulmaların da pek büyük bir şansı yok ekonomik, sosyal, siyasal ve askeri açıdan. Bu yönden baktığınız zaman Türkiye'nin mesela bir anda Japonya, Güney Kore gibi ülkelerle ilişkisini en üst düzeye yeniden çıkarması lazım ki bu bizim müthiş tarihsel birikimimizde çok kolay yapabileceğimiz bir iş. Ve aynı zamanda Pakistan'la geliştirdiği ittifak çerçevesinde Hindistan'la da Pakistan arasında belki bir köprü kurabilecek yeni diplomasileri oluşturmamız gerekiyor. Yani burada yeni bir küresel yapı var. Biz galiba bu küresel yapının içinde küçük bir bölgenin otokratlarıyla acaba ilişki kurarsak meselelerimizi çözer miyiz gibi basit önermelerle karşılaşıyoruz. Kalkıyor diyor ki efendim diyor PKK işini çözmek için Beşar Esed'le el sıkışalım. Ya şimdi böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sen zaten Rusya ile görüşüyorsun ya. Yani Rusya onun patronu <laughs> veya İran bir kısmen. Yani şimdi veya efendim işte hep söylüyorum Mısır'la iyi ilişkiler kuralım. Mısır diye bir ülke kalmayacak.
Yönetim kalmayacak. Bir yıla kadar orası yeni bir video hazırlıyorum, anlatacağım. Bütün bu krallıklar, şeyhlikler, askeri diktatörlükler falan of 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 dağıldı dağılıyor. Aşağıdan, buradan söyleyeyim, Ankara'dakiler de duysun, aşağıdan inanılmaz bir dip dalga geliyor. İnanılmaz. Zaten ekonomileri kötüydü Orta Doğu'nun ama bu pandemi dönemi, ya düşünebiliyor musunuz? %47 gençlik işsizliği olan ülkeler var bu Orta Doğu'da. Siz oradan bir sonuç çıkacağını mı düşünüyorsunuz? Mısır bunlardan biri. O yüzden çok yönlü kitaplar, ansiklopediler yazılabilecek çok özel bir çağa girdik. Bunu uyarıyorum ve artık klasik olarak yapılmakta olan, yapılan bütün değerlendirmelerin rafa kaldırılması gereken bir dönem bu. Rafa kaldıracağız. Yeni bir şeyler düşünmemiz lazım. Yeni ittifaklar, yeni yeni diplomasi. Hep söylediğim şeyi bir daha söyleyeceğim. Bölgesel özel temsilcilikler sisteminin bir an önce gelmesi lazım. Altından kalkamazsınız. Sıkışır kalırsınız ufacık bir alanda. Burada debelenir dururuz. Kıbrıs'tı, Suriye'ydi. Anladınız mı ne demek istediğimi? Dünya bu hale geliyor ve çok hızlı geliyor. Bir minicik not düşeyim. G7 zirvesinde kimsenin haberi yok. Bütün medyaya baktım. G7 zirvesinde Joe Biden, Harry Truman'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin başına 70 yılda gelmiş ilk işçi sınıfı yanlısı bir başkan olacağını söylemişti ve oluyor da. Sendikasız hiçbir ülke, şirket kalmayacak. Küreselleşme çağında yaşanılan olağanüstü gelir eşitsizliğini işçi sınıf hareketini güçlendirerek çözeceğim diyen bir Amerikan başkanıyla karşılaştı dünya. Ve bu G7 zirvesinde Çin'i hedef alarak zorunlu, köleci, işçi çalıştıran devletleri Batı'nın tedarik zincirinden çıkarma kararı aldılar Uygurlar yüzünden. Uygurların fabrikalarda köle işçi olarak çalıştırıldığı tespit edildiği için G7 zirvesinde alınan en önemli fakat Türk medyasına yansımayan karar buydu. Bunu da uzun uzun anlatacağım. Bunu da uzun uzun anlatacağım. Artık bundan sonra sendikal hareketleri bastıran devletlerin Gelişmiş pazarlara girme şansının neden kalmayacağını da uzun uzun anlatacağım. Burada kesmek istiyorum, laf çok uzadı ve şunu söylüyorum. Türkiye'nin artık Avrasya, Karadeniz, Transatlantik falan filan bağlamında değil, tamamen yeniden yapılanan dünya stratejisi çerçevesinde kim nereye doğru gidiyor? Daha önce global, küresel Britanya'yı anlatmıştım. O çerçevede küresel Türkiye'yi nasıl inşa ederiz veya neresinden bir orta ölçekli süper güç olma çabasına gireriz? Bunları bir büyük stratejiye dönüştürmemiz gerekiyor. Çok hızlı gelişmeler var. Bunları tek tek anlatacağım. Uzun uzun da tartışacağım. Kalın sağlıcakla.